Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kalem kutumda ne var onları göstereceğim. İlk olarak kalem kutumu gösteriyorum. Kalem kutum böyle esnek, çok tatlı bir şey. Ee, yanında bir tane anahtarlık var, o da çok güzel. Şimdi içini açıyorum. İlk olarak e, şu mandalinalı kalemi çıkartayım. Bu <laughs> mandalinalı kalem çok tatlı. Bu üstüne basınca ışığı yanıyor. Yani çok güzel bir e, tükenmez kalem. Bakın hatta çok ince, böyle ucu çok güzel gerçekten. Şimdi başka bir kaleme geçiyoruz. Silgimi alalım. Silgimin <laughs> ucunu ben birazcık şey yapmışım. Böyle silgimde. Şimdi hmm, sıkış kalemimi aldım. Sıkış kalemim <laughs> çok güzel. Böyle o da ince uçlu. Hatta arkadaşlar böyle bunu çıkartırsanız daha ince bir kalem haline gelir. İsterseniz böyle de kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. Geri takıyorum. Ben burayı deldim ya arkadaşlar. Sıkı sıkı. Hatta hala da sıkıyorum. Da böyleydi. Burada böyle rengarenk kalemlerim var. Bu kalemleri ben çok seviyorum. En sevdiğim renkler bunlar diyebilirim. Ee, maviye bakalım. Rengarenk, rengarenk. Hmm, bunu da koydum. Şimdi laciverte bakalım. Bu da böyle aynı şekilde. Şimdi buradan e, Sharpie'mi aldım. Bundan üç tane daha var ama ben en sevdiğim pembe. Pembeyi kullanıyorum o yüzden. Çok güzel böyle kalın uçlu bir şey ama çok seviyorum pembe olanı. Şimdi e, pembe ve sarı stabilolarımı alayım. Bu pembe pastelik renk ve çok severim ben pastelik renkleri. E, diğeri de fosforik sarı, böyle fosforlu şey, açık renk. Böyle kalemleri de çok severim ben. Hatta bakın böyle rengi var. Ee, şöyle. Şimdi başka bir kaleme geçiyorum. Bu lila pembe, ay lila pembe <laughs> demişim. Lila kalemimi çok seviyorum. Böyle yumuşacık yazıyor gerçekten. Ee, şu şekil. Bunun silgisi de çok güzel. Çok güzel siliyor yani. Benim silgimden daha güzel siliyor diyebilirim.
Böyle. Şimdi burada siyah bir kalemim var. Bu çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Böyle yumuşak yazıyor bu da. Ucu silgi tarafı mor. Ee, şimdi başka kaleme geçiyoruz. Ne kalmış? Bu Faber-Castell'in renkli pastelik e, fosfor kalemleri. Pastelik gerçekten bu da. Çok seviyorum. Pembesi bu şekilde arkadaşlar. Hatta biz şimdi kağıtta deneyelim. Bakın. Çok güzel yazıyor. Yani kameradan biraz soluk gözükebilir ama güzel yazıyor. Evet arkadaşlar, kalem kutumda bu kadar şey vardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bol bol like.